Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yine kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bir battaniye ile karşınızdayım. Bu ara hep battaniyeden gidiyoruz. Sevdiklerimin, akrabalarımın bebek bekleyen çok. Onlara ben de böyle destek için bir hediye amaçlı bir battaniye yapayım dedim yeğenime. Şimdi bebeğimizin cinsiyeti belli olmadığı için böyle renk renk ip tercih ettik. Yani onları kendi beğendikleri renk bu. Birkaç renk bir arada hem erkek hem kız kullanabileceği bir renk. İpimiz Alize Puffy'nin ipi. Parmakla örülen. Gördüğünüz gibi zaten üzerinde tığ şiş kullanılmaz diye gösteriyor. Burada da parmakla yapılışını yeniden gösteriyor arkadaşlar. İpimizin 100 metre. Renk kodu da Color 5938. Eğer bu rengi beğendiyseniz siz de bu şekilde sipariş verebilirsiniz. İplerimiz yine Hobimon'dan. Hobimon güzel ipleriyle yapacağız. Şimdi ben çapraz deseni yapacağım. Çapraz ne diyor ona? Hasır görünümlü. Hasır. Ben onu daha çok seviyorum. Şöyle yırtayım bari. Açamadım. Hasır görünümlü. En çok onu beğeniyorum bu pufi örgülerde. Daha önce kızımı da kendi torunuma da o şekilde yapmıştık. O da böyle ebruliydi. Bunun için 6 tane yumak kullanacağım. 90'a 90 yapacağım. 90 çarpı 90 boyunda olacak. 54 tane ilmekle başlayacağım arkadaşlar. Şimdi iplerimizi şöyle kenara alalım. Bir yer açalım. Evet, öncelikle arkadaşlar bu ilk ilmeğimizi şöyle koparalım. Elimizde de kopuyor. Ben makasla keseceğim. Ne olur ne olmaz. Şimdi burada ilkini, şurada ilmek şeyleri var zaten, dikiş yerleri var. Oradan bu şekilde koparalım. Daha sonra battaniye bitiminde içeriye bunu gizleyebilmek için bir uzunluk gerekli. Yoksa burada dışarıda kalır. O yüzden bu şekilde birinciyi kestik. Daha sonra 2, 4 diye 54 tane ilmek yapacağız. Şimdi böyle başlıyorum. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 50, 52 ve 54 tane ilmeğimizi böyle aşağıya doğru bakacak şekilde ayarlıyoruz. Bu battaniyelerin çapraz yapacağımız için mutlaka çift olması gerekli sayımızın. 54, 52, 50 bu şekilde, yani 55, 53 değil de hep çift olması lazım. Çünkü bunları böyle çapraz yapacağız. Buna dikkat edelim. Hani siz daha büyük veya daha küçük yapmak istediğiniz zaman ilmeğimiz çift olacak. Şu an 54 tane ilmeğimi ayarladım. Şimdi şöyle çeviriyoruz ve bu 55. ilmeğimiz. Dur. Şimdi bu örneğimiz ilk yaptığımız sola doğru bakacak. Solu üste doğru şöyle çevireceğiz. Çapraz bir görüntü olacak. Sol üstte, yani 54. üstte, ondan önceki altta kaldı. Şimdi ilk ilmeğimi birinci ilkinin içinden geçirdim. İyice geçirelim. Daha sonra gelen diğer ilmeği de solun üstünden geçirdim. Evet, sıra sonu boyunca hep aynı şekilde tekrar yapıyoruz. Bu iki ilmeğimizi şöyle çapraz yapıyoruz. Şimdi bu sıramızda bu tarafa doğru gidecek. İpimizi çapraz yaptık. Buradaki sıradaki ipimizi bunun içinden önce alttakinden geçiriyoruz. Şöyle, sonra diğer ipi de bundan geçireceğiz. Şu iyice dibine kadar çekelim. Tekrar sıradakine yine bu ikisini çapraz yapıyoruz. Önce alttakinden geçiriyoruz. Daha sonra sıradaki ilmeği de diğer çaprazdan. Yine çapraz yaptık. Önce alttakinden ipimizi geçiriyoruz. Daha sonra diğerinden. Şöyle iyice çekiyorum kaçmasın diye.
Çapraz yaptım. Önce alttakinden geçtim. Sonra diğerinden. Tekrar çapraz. Önce alttakinden ilmeğimi geçiriyorum. Sonra diğerini. Evet, en son iki tane kaldı. Bunları da yine çapraz yaptık. Önce alttakinden geçiyorum. Sonra üsttekinden. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi döneceğiz. Bu tarafa yapacağız. Şimdi ilk yaptığımızı örmeden böyle boş bırakacağız. Şu ikinciden başlayacağız. Bunu da kafamız karışmasın diye böyle işaret koyalım. İşaretleyicimizi koyalım. Şöyle kapatalım. Şimdi bu tarafa devam edeceğiz. Şimdiki ne yapıyoruz? Önce yana doğru gittik. Bu sefer çaprazına bu tarafa doğru ipimizi, yani bu ipimizi şu yöne çevirdik. Çapraz yaptık ama yönünü bu tarafa yaptık. Yine sıradaki ipi önce alttakinden geçiriyoruz. Sonra diğer ilmeği de diğerinin içinde. Evet. Yeniden ipimizi çapraz yaptık. Diğer yöne önce alttakinden geçiyoruz. Sonra üsttekinden. Evet. Bakın alttaki böyle, üstteki bu tarafa doğru şekil ortaya çıktı. Yine ipimizi bu tarafa çapraz yaptık. Önce alttakinden, sonra üsttekinden geçirdik. Evet. Evet, yapacağımız bu hep bu şekilde. Tekrar yapıyoruz hep.
Evet, devam edelim. Evet, sıra sonuma kadar aynı şekilde çapraz bir şekilde ilmeklerin içinden geçirdim ve en son tek kaldı. Çünkü başta tek bırakmıştık. Burada bir tane tek kaldı. Bunu da içinden tek olarak geçiriyoruz. Bu şekilde ve buradan bu tarafa devam ediyoruz. Evet, bu sıramızda da yine birinci sırada yaptığımız gibi çarpılarımızı yine bu tarafa yapacağız. Bu yöne doğru üste koyuyorum bu şekilde ve sıradaki ipimi içinden geçiriyorum. Önce alttaki, sonra üstteki ipimizi bu şekilde içinden geçirdik. Şunları düzeltelim, iplerimizi dönüyorlar. Yine ipimizi çapraz yapıyoruz. Önce alttakinden geçiriyoruz. Daha sonra üsttekinden. Evet, hep tekrar yapıyoruz. İpimizi çapraz yapıyoruz. Üçüncü sırada yine bu tarafa doğru. Önce alttakinden geçelim. Sonra üsttekinden. Yapacağımız hep bu. Çapraz. Önce alttakinden, daha sonra üsttekinden. Evet, gördüğünüz gibi örneğimiz bayağı kuruldu. Bir bu tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa oldu şeklinde sepet şeklini almış oldu. Evet, ön yapmaya devam edeyim. Evet, sıra sonuma geldim ve en son iki tane kaldı. Biri işaretli olan, işaretimizi çıkaralım. Ve bunları da yine şöyle çapraz yapıyoruz.
Ve üçüncü sıramızı tamamladık. Şimdi dördüncü sıradayız. Yine bu tarafa geldiğimizde hep tekle bunu tek bırakacağız. Yine şöyle işaret koyalım. İlk yaptığımızı hiç ellemiyoruz. Buradan şimdi bu tarafa doğru yönümüzü çeviriyoruz. Ve aynı yine önce alttakinden geçirip sonra üsttekinden. Yine aynı şekilde tekrar yapıyoruz. Şimdi bundan sonrası hep aynı. Baştakini bu tarafa geldiğimizde sadece tek bırakıyoruz. Diğer taraf normal yine çapraz yapılıyor. İkişerli. Şimdi bunu yine bu tarafa çevirdim. Önce alttakinden geçelim. Sonra üsttekinden. Evet, bayağı artık belli oldu. Bir tarafa bir bu tarafa olmak kaydıyla bu şeklimizi almış oldu. Önce alttaki, sonra üsttekinden. Tekrar çapraz, alttakinden, sonra üsttekinden. Şöyle düzeltelim. Evet, böyle devam ediyoruz artık. Örneğimiz çıktı. Evet arkadaşlar, battaniyemin 5 yumağını bitirdim. Şimdi 6.'yı yapacağım. Bunu yaparken de nasıl birleştiriliyor onu da göstermiş olayım size. Şöyle ucunu bulalım. Şurası. Şimdi şöyle çekelim. Biraz yaklaştıralım. Şimdi burada bıraktım. Burası eğer sizinki kısaysa, mesela bu şekil kaldıysa şurayı kesin, uzatın. Şimdi bu bana yeterli. Diğer parçam aldığımda gördüğünüz gibi bu kısa. O yüzden şurayı bir tane açacağım.
Makasımla kesiyorum. Çünkü biraz uzun olmalı ki ipimizi saklarken pay olsun. Şimdi tam şu dipten devam edeceğimiz için örgümüzü ikisi böyle yan yana gelmeli. Şu şekilde. Ve buradan bu iki parçayı şöyle birleştirelim. Şöyle yapalım. Düğüm atalım. Tam iki şey birbirine kavuşacak. 3 kere düğüm atıyorum garanti olsun diye, zamanla bırakmasın diye. Evet, şimdi bunu da içeriye saklayacağız bu iki ucu. Şunu da kesebiliriz. Şurada ek şey kalmış, parça kalmış. Kötü görünür. Evet, bu iplerimizi de içeriye saklayacağız. Böyle de birleştirmiş olduk. İki tane yan yana gelmiş oldu. Şimdi buradan tekrar devam edeceğim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bu son yumak, 6. yumak ve bitirmiş olacağım. Yine şu tarafa doğru gidiyorum. Örgümü hatırlamak için bir daha gösterelim. Çapraz yaptım ve önce alttakinden geçiyorum. Sonra üsttekinden. Yine sıradaki iki taneyi şöyle çapraz yapıyoruz. Önce alttakinden, sonra üsttekinden. Evet, bu şekil devam edelim sıra sonuna kadar. Evet, sıra sonuna geldim. Son kalan iki taneydi çapraz yaptım. Önce alttakinden, sonra üsttekinden geçtim. Sıra sonuma geldim. Şimdi yine bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafa geçerken ilk baştakini tek bırakıyoruz. Daha sonra tekrar bu tarafa şimdi çapraz yapıp yine önce alttakinden geçiriyoruz. Sonra üsttekinden.
Tekrar bu sefer yanındaki iki taneyi çarpı yapıyoruz. Yine önce alttaki, sonra üsttekinden geçiyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonunda en son yine bir tane tek kalacak. Onu tek içinden geçireceğiz. Evet, 6. yumağımı da bitirdim arkadaşlar. Ve şu kadar bir ipim kaldı. Bunu da buraya devam edersem yetmeyecek, yarıda kalacak. O yüzden bunu burada biraz sonra ortalardan kesip koparacağım. Şimdi sıra geldi battaniyemizi son ilmeklerini kapatmaya. O yüzden ilk bu taraftan başlıyoruz. Bu uçtan şöyle biraz daha katlayayım. Bayağı güzel bir battaniyemiz oldu. Şimdi bunun için buradaki uçtan başlıyoruz. İlk birincinin içinden ikinciyi geçiriyoruz. Tekrar diğer ilmekten geçiriyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluştu. Söyleyemedim de. Tekrar bu şekilde çok kolay bir şekilde kapatıyoruz. Sıra sonuna kadar hepsinin içinden geçiriyoruz. Ve zincir görüntüsü olmuş oldu. Gayet kolay kapatması. Sadece parmakla battaniyemizi bitirdik. Gayet kolay, çok zevkli oldu. Bir günde örülebilecek bir battaniye. Evet, ben böyle yapmaya devam edeyim. Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi kapattım. En son buradaki tek kaldı. Şimdi bunu da buradan ipimizi şöyle biraz uzun keseceğim. Şöyle bir açılmamış hali. Şimdi bunları tek tek açalım.
Saklamak için ipimizi biraz uzun bıraktım. Bu şekilde bunu da içinden geçirip düğüm atacağım. İsteyen dikebilir de. Şöyle düğüm attım. Gördüğünüz gibi bir tane daha diye içinden geçirebiliriz. Daha garanti olsun diye. Evet. Bu şekilde gayet kolay. Bunu da kapattık. Ve bu ipimizi de tığımızla şöyle aralarından geçirelim. İpimizi saklayalım. Evet, hiç gördüğünüz gibi görünmüyor. Evet, pufi ipinden battaniyemiz bitti arkadaşlar. Tığsız, şişsiz parmağımızla bir günde kocaman bir bebek battaniyesi yaptık. Çok da güzel oldu. Böyle üç renkli ebruli, hem kız hem erkekler için tam güzel bir renk. İpler için Hobimon'a teşekkür ederiz. Hobimon'dan güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Gayet güzel, kaliteli ve 90'a 90 ölçülerinde battaniyemiz oldu. Daha da büyüğünü yapabilirsiniz tabii. TV battaniyesi veya farklı şekilde. O zaman tabii sayıları da arttırıp çoğaltmak gerekir. Daha fazla yumak almanız gerekir arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.